E Y T ne demek?
Biliyorsunuz Sosyal Güvenlik Kurumu üç temel sac ayağında gidiyor. Birincisi S S K var. Eskiden bildiğimiz Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur Güvenlik Sistemi var. Bir de devlet memurunun, kamu personelinin olduğu emekli sandığı var. Şimdi bu üç kurumun da farklı emeklilik uygulamaları vardı ama özet olarak bin dokuz yüz doksan dokuzda bu yasa çıkmadan önceki şey şuydu. Bir kişi kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl çalıştıysa, işte sigortalılarda beş bin prim ödemesi tamamlandıysa, memurlarda fiili olarak gün sayısı dokuz bin, erkeklerde, bayanlarda yedi bin iki yüz olduysa emeklilik hakkı sağlanıyordu. Bu yirmi ve yirmi beş yıl sonra. bin dokuz yüz doksan dokuzda maalesef deprem oldu, on yedi Ağustos depreminde ve zaten o dönem sıkıntılı olan bütçe kaynakları, imkanlar ve biraz da kötü yönetim etkisiyle Sosyal Güvenlik Kurumu sıkıntılı bir şeye girdi. Bu hale gelmesindeki önemli sebeplerinden birisi de maalesef siyasilerimizin bazen seçim dönemlerinde yapmış oldukları kolay, hızlı emeklilik gibi uygulamaları da biraz daha zayıflatınca sistemi, depremden sonra çark dönemez hale gelince çok radikal bir kararla bir kanun çıkarıldı.
Evet.
Ve fiilen o diğer şartların, yani prim günü ve yıl sayısının üzerine yaş şartı konuldu. Direkt olarak bin dokuz yüz doksan dokuzda Anason M hükümetinin çıkardığı kanunla erkekler altmış yaşına, kadınlar elli sekiz yaşına emekliliği otomatik atandı. O yasa çıkarıldığında biliyorsunuz normalde yasalar e, uygulandığı, çıkarıldığı tarihten sonrasını etkiler. Olağanüstü bir şekilde o yasayı geçmişe yönelik yaptılar. Zaten sıkıntı orada oldu. Yani maç oynarken kural değiştirmek gibi yeni işe girenlerin bu şartlara tabi tutulmasına kimse itiraz edemez. Devletin uygulaması bir sözleşme karşılıklı ama halen çalışan, emekliliğine üç yıl, beş yıl, on yıl kalmış olan insanların sert bir şekilde kanuna tabi tutulması büyük bir infiale yol açtı ve
Evet. Yani emeklilik planları yaparken bir anda
evet, bir anda on yıl, on iki yıl, beş yıl herkese vurdu. O dönem Fazilet Partisi Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. Kanun hukuka uygun değildir dedi. Yani geçmişe sari olamaz diye. Böyle bir kademeli emeklilik gibi bir şey getirdiler. Ve ondan sonra işte emeklilikte yaşa takılanlar efsanesi o zaman ortaya çıktı. Aslında biz yasaya takıldık. Yaşa değil yani yaşı sonradan icat ettiler. Yapılan şey aslında bir müktesep hakkın bir yasayla oldu bitti olarak gasp edilmesi.